Hadi bakalım ama altına zort yazmayın. Başlarım artık şu zortunuza. Frank aşireti. Frankçiler hop. Aha birisi geldi. Aa, vur vur şuna vur. Tamam. Oğlum burası Kurtlar Sofrası. Öyle atlanır mı lan? Lan bizden de gitmiş birisi. Oğlum. Lan. Oğlum bravo. Oy <laughs> tamam. Tuvalete gitti. Frank aşireti. beş versus beş. Frank. <laughs> Hadi lan, hadi lan bizim ekip. iki üç. Tamam geri çekilin hafif bir. Düzgün oynayın. Ben benim klandan alacağım oğlum. Yeni kursam da klandan alacağım. Hadi lan. Çok iyi, çok iyi. Aferin Ramo. <laughs> Aferin. Hadi bakalım dur. Efendim Onur. Öne atlamayın. Aa! <laughs> Yes be. O bu iyiydi be. Yes be. Eyvallah. <laughs> Bakayım mı? Hiç adam vuramamış mı? Vurmuşum. Güzel. Neyse, beğenip like atmayı unutmayın videoyu. Dört da yazmayın altına.